Rüyada gem görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gem görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gem görmek. Gem işte tedbirli olmaya, malın zekatına ve mali durumla ilgilenen kimseye, gem vurulmuş eyerli ata binmek ehil olanlar için yöneticiliğe, diğerleri için işi sevk ve idarede başarılı olmaya, atın geminin yere düşmesi işlerin bozulmasına, kendi devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.